Galatasaray'dan bir haber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği yıldız oyuncudan sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olarak like atarak en sonunda da bildirimleri tüm yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuza geçebiliriz. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar bir hatırlatma daha yapayım. Bana destek vermek isteyen arkadaşlarımız katıl butonundan ve süper chatten bana destek verebilirler. Şimdi videomuza geçebiliriz. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde beşinci haftanın maçları tamamlandı. Galatasaray evinde konuk ettiği Manchester United ile üç üç berabere kaldı. Sarı Kırmızı ekipte golleri Hakim Ziyech ve Kerem Aktürkoğlu kaydetti. Cimbom'un faslı yıldızı Ziyech gösterdiği performansla maçın oyuncusu oldu. Aslan aldığı bir puanla İngiliz ekibinin işini zorlaştırdı. Grubun diğer maçında ise Bayern Münih ile Kopenhag sıfır sıfır berabere kaldı. Bu sonucun ardından son maçlar öncesi grup kızıştı. Galatasaray Kopenhag'ı deplasmanda mağlup ettiği takdirde adını son on altı turuna yazdıracak. Diğer yandan Okan Buruk'un öğrencileri ligde de iyi gidişatını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı ekip ezeli rakibi Fenerbahçe'nin averajla gerisinde bulunuyor. Galatasaray sezon sonunda ligde yirmi dördüncü şampiyonluğunu kazanmayı hedefliyor. Cimbom yaz transfer döneminde yaptığı yatırımları da almış olacak. Sarı Kırmızı ekipte diğer yandan transfer çalışmaları devam ediyor. Cimbom grup aşamasını geçip yolunu devam etmek isterken devre arasında da kadrosunu güçlendirmeyi planlıyor. Aslan da bazı isimlerle yolların ayrılması beklenirken önemli takviyelerin de yapılması bekleniyor. Teknik direktör Okan Buruk'un yönetim ile görüşüp takviye istediği biliniyor. Buruk hücum hattındaki rotasyonunun artırılması talebinde bulundu. Hücum hattını kuvvetlendirmek isteyen Sarı Kırmızılarda düğmeye basıldı. Devre arası transfer dönemi yaklaşırken birçok oyuncunun adı Galatasaray ile anılıyor. Aslan'da transfer rotası İngiltere'ye çevrildi. Telegraph'ın yaptığı haberde Chelsea'de forma giyen birçok isim takımdan ayrılabilir. Bu oyunculardan birisi ise Noni Madueke. Haberde İngiliz yıldızın kendi geleceğini düşündüğü için takımdan ayrılmayı düşündüğü ifade edildi. Sarı Kırmızılı ekip ise yirmi bir yaşındaki oyuncu için düğmeye bastı. Oyuncu Devler Ligi'nde forma giymek istiyor. Bu açıdan Galatasaray yıldız oyuncu için cazip bir kulüp haline geliyor. Noni Madueke bu sezon beklediği forma şansını maalesef ki bulamadı. yirmi bir yaşındaki oyuncu sekiz maçta sadece iki yüz üç dakika süre alabildi. İngiliz futbolcu bu mücadelelerde bir gol kaydetti. Madueke'nin bonservis değeri ise arkadaşlar otuz milyon euro olarak biliniyor.
Yıldız oyuncu P S V Eindhoven'dan Londra ekibine transfer olmuştu. Chelsea Madueke için otuz beş milyon avro bonservis bedeli ödemişti. Oyuncunun sözleşmesi iki bin otuz yılında sona erecek. Evet arkadaşlar, kariyerine biraz daha derinden bakacağız. Ayrıntıya ineceğiz ve arkadaşlar en sonunda da sizlere kendi düşüncelerimden bahsedeceğim. Hem United maçı hem de önümüzdeki maç için. Evet arkadaşlar, Madueke'yi en yakından şöyle biraz geçmişe gidelim. P S V oynadığımız maçta arkadaşlar bize gerçekten zorluk çıkartan, gol ve asistler yapan bir oyuncuydu Madueke. E, hatırlarsanız eğer çok kötü bir, e, tarihi fark almıştık P S V Eindhoven'dan Şampiyonlar Ligi eleme playoff'unda beş birlik skorla. Hatta Madueke kendini orada göstermişti. İkinci maçta yine aynı şekilde bize İstanbul'da zorluk çıkartmıştı ve Eindhoven'a o zaman mağlup olmuştuk arkadaşlar. Arkadaşlar oyuncu can canlı olarak izledim. Biliyorsunuz ki adam geçme, hız hepsi bu oyuncuda var. Sadece biraz, e, süreye ihtiyacı var ve çok erken, e, Premier Lig'de kendini gösterdiği için oranın şu an, e, zorluk şartlarına alışabilmiş değil. Zaten, e, şu an hatta İngiltere'nin U yirmi birin genel oyuncusu, yani A takıma bile arkadaşlar çıkamadı şu an. Yine arkadaşlar baktığımız zaman, e, Beşiktaş'ın oyuncuya bilgisi var ama tabii ki bu kiralık durumda olacak. Beşiktaş'ın şu an başkan adayları değişeceği için fazladan bir para verecek durum yok. E, o yüzden arkadaşlar tek olanak biziz. Onda da bir iddiası var ama sadece transfer işte, e, söylentiler gibi. En yüksek aday arkadaşlar şu an Avrupa'da biz olarak görüyoruz. Neden diye sorarsanız eğer, oyuncu da hem Şampiyonlar Ligi'nde oynayan bir takım hem de kendi liginde şampiyon olacak takım istiyor. O yüzden arkadaşlar bakıldığı zaman şu an Avrupa'da Galatasaray adı öne çıkmış oluyor. İstatistiklere baktığım zaman arkadaşlar E F L Cup'ta zaten iki maç oynamış, bir golü var. Premier Lig'de arkadaşlar altı maç oynamış. yüz yirmi dakika arkadaşlar sahada kalmış. seksen dört dakikada E F L Cup'ta toplam sekiz maçta yüz dört dakika arkadaşlar sahada kalmış. Bunu da bilgisini sizlere aktaralım. İngiltere U yirmi birde ise on sekiz maçta dört gollük bir katkısı var. Bu da gerçekten arkadaşlar İngiltere'nin gelecek vadeden oyuncularından birisi. Sadece dediğim gibi biraz daha zamana ihtiyacı var. Hem İngiltere hem de Nijerya pasaportu bulunan bir oyuncu ama İngiltere seçtiğini söyleyebiliriz. Ee, yirmi bir yaşında hem de arkadaşlar sol ayak gerçekten bizim için kanat da anlamında, e, işimizi kolaylaştıracak bir oyuncu. E, hem de arkadaşlar gerektiği zaman da Icardi'nin yokluğunda veya alacağımız ikinci santraforun cezalı ve yokluğunda santraforda oynayabiliyor. Bu da gerçekten bizim için bir avantaj. Sadece arkadaşlar şunu söyleyebilirim. E, iki bin otuza kadar sözleşmesi bulunduğu için hani kadroya katmak biraz zor. Sadece arkadaşlar şu an söyleyebilirim ki kiralık olarak ya bir sene ya da yarım sezon. Çünkü Madueke arkadaşlar şu an bize Chelsea'nin verecek gibi bir düşüncesi yok. Verirse arkadaşlar eğer bir yıllık kiralık olarak verecek. Ama kiralık olarak arkadaşlar kesin olarak kadroya katılacağını düşünüyorum. Çünkü başka türlü hem bonservisi adamın zaten otuz milyon euro, sizden de fazla bir bedel isteyecektir. Bunun için Şampiyonlar Ligi'nden aldığımız bütün parayı da bir tane oyuncuya veremeyiz. Öyle bir durum olan bir kulüp değiliz.
P S V Eindhoven zaten bizden sonra oyuncuyu Chelsea'ye otuz beş milyon avro gibi bir yüksek rakamla arkadaşlar oyuncuyu Chelsea'ye sattı diyebiliriz ki bu da onlar için gerçekten rahatlatacak bir para. Yine söylüyorum arkadaşlar, oyuncunun biraz daha zaman ihtiyacı var. Hani kiralık olarak gelse zaten büyük ihtimalle kiralık aşkımız olacak. Bunu da size altını çizeyim. İlk zamandan bir ara Lemina gelmişti. Şimdi mesela Icardi kiralıktı. Onu bonservisini aldık çok şükür. Diğer arkadaşlar bir sürü kiralık aşk denilen oyunculardan var. Bu da arkadaşlar onlardan birisi olabilir. Eğer bir yılda olarak kadroya katarsak o zaman arkadaşlar gerçekten bağrımıza basacağımız bir oyuncu olur ama maalesef ki değerinden dolayı Chelsea'nin, e, bize sadece parlaması için, hani biz burada pişmesi için göndeririz alt liglere. Onlar da kendinden biraz daha düşük lige göndererek oyuncunun parlamasını, yani pişmesini sağlayacakları için bize oyuncuyu, e, yar etmezler arkadaşlar. Bunun bilgisini buradan sizlere söyleyeyim. E, isteyen arkadaşlarımız da fazla umutlanmasınlar. Oyuncu zaten arkadaşlar Tottenham altyapılı gerçekten kapasiteli bir oyuncu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda kalan soru işaretleri varsa yorumlar kısmından benimle birlikte paylaşabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar bir hatırlatma daha yapacağım. Tekrardan söyleyeceğim, videonun başında söylediğim gibi bana destek olmak isteyen arkadaşlarımız katıl butonundan veya süper chatten teşekkür olarak zaten videonun sağ hemen altında yazar. Oradan arkadaşlar bana teşekkürler veya katıl olarak üye olabilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı akşamlar dilerim. Alan arkadaşlarımıza da şimdiden kesene bereket diyelim ve herkese hayırlı akşamlar dileyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.